Bu çay Rize çayı.
AKP iktidarı Türkiye'yi her geçen gün yeni badirelerin içine çekerken yolsuzluk ve usulsüzlüklerin de ardı arkası kesilmiyor. Bugün 22 Aralık yolsuzluk listesinin birinci sırasında iktidarın adını skandallara karıştırmaktan geri durmadığı kamu bankaları var. Sayıştay'ın 2020 yılı denetim raporunda bankanın en büyük riskli ilk 200 kredisine yönelik 2020 yılında yeterli düzeyde periyodik denetim ve değerlendirme yapılmadığı tespit edilirken, rapora göre Halkbank'ın 2020 itibariyle takipteki alacaklarının tutarı 17 milyar liraya dayandı. Ziraat Bankası'na ilişkin raporda ise bankanın sorumluluğu tahsil edilemeyen ve tahsilden umut kesilen kredileri devasa boyutlara ulaştı. Vadesi geçmiş ve yakın izlemedeki kredilerin payı 2016 yılında %1.9 iken geçen yıl %10.2'ye fırladı. Sayıştay raporunda ayrıca Doğan Medya grubunu satın almak için verilen krediyi geri ödemeyen ve yeniden yapılandırma isteyen Demirören grubunun banka riskinin 7.7 milyar liraya ulaştığı ve bu tutarın bankanın 2020 yılındaki toplam yakın izlemedeki kredilerinin %19'unu oluşturduğu vurgulandı. Listenin ikinci sırasındaki yolsuzluksa özelleştirmeye hazırlanan BOTAŞ'tan. Sayıştay'ın raporunda BOTAŞ'ta ödüllendirilecek personelin seçilmesi için görevlendirilen komisyon üyelerinin kendilerini seçerek kişi başı yaklaşık 5 bin ile 12 bin lira arası para ödülü aldıkları ortaya çıktı. Listenin 3. sırasında ise Cumhur İttifakı'nın TOKİ'ye olan borçlarının ödenmesi var. Yine Sayıştay raporlarına göre TOKİ 7'si AKP, biri MHP, biri bağımsız aday, birisi ise kayyum tarafından yönetilen belediyelerden toplam 113 milyon 336 bin lira alacağını tahsil edemedi. Devlet Demiryolları'nda çalışan bir güvenlik görevlisinin bir seferlik motivasyonunun artırılması adına A düzeyinde sicil ve başarı puanı verilerek bir süre sonra 2. Bölge Destek Hizmetleri Müdürü olarak görevlendirilmesi ise listenin 4. sırasında yer aldı. Mali borçları 2019 yılına oranla %19 artarak 4.2 milyar liraya ulaşan Çaykur'un 2020 yılında kullandığı banka kredileri nedeniyle 322 milyon faiz ödemesi yapması da Sayıştay raporlarına yansıyarak listenin 5. sırasında yer aldı.
İşte sandık başkanlarının riyasetinde.